Deli Asiye'yle gitme doktora.
Sen Asiye'yle doktora mı gittin?
Ana bir dur.
Ne duru kız ne duru? Senin ablan etmiş bize el aleme maskara ne duru? Ben nerelere gideyim? Ben kız senin
Ana yapma ana. Ana yapma.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ben bir şey etmedim baba. Fışkı etmedin! Senin bu kızın Asiye'yle deli doktoruna gitmiş, adını çıkartacak deliye. Sonra da evde kalacak başıma.
Ne ettin, ne ettin? Sen hala kalelerle mi görüşüyorsun?
Hayır ben sadece...
Ya sen akıllanmayacak mısın? Estağfurullah. Baba bak. Bir daha o deli doktoruna gittiğini duyarsam, bir daha kalelerle görüştüğünü duyarsam, şart olsun seni ilk isteyene veririm.
Baba! Hayır. Hak ettin! Adamı delirttiniz sonunda! Var olsun. Hayır. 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 Hayır.
Kızım haydi sen odana çık.
Murat, abim bir fişki yedin.
Yemiş olabilirim.
Çık diyorum sana, çık! Mustafa!
Adamı vurmama gerek var mı?
Abi şimdi bu göreceli bir konu. Bana kalırsa vuralım kurtulalım. Vuralım kurtulalım. Ama sen dersen ki adamın kızını kaçırıp psikoloğa götürdünüz. Adam haklıdır. O başka bir konu.
Hangi kızın?
Mercani.
Hatun. Sormaya korkayım bu işin içine misin?
Sanırım elebaşı benim.
Bezdim. Bezdim.
Hah, ben söyleyince adım çıkar kötü kaynanı.
Ve aleykümselam Cemil abi. Ha ben sana demedim mi benim evimi basmayacaksın diye?
Ben de size demedim mi kızlarımdan, ailemden uzak durun diye? Hı? Sen bu karın kim oluyor da benim Mercan'ı deli doktoruna götürüyor?
Emanetçi oluyorum ben.
Neci neci?
Emanetçi.
Kızım o ne da?
Tahir bana emanet etti. Babası kızı dövüyor dedi. Kızla ilgilen dedi. Delirdi delirecek az kaldı dedi.
Tahir mi? O mı kalmış? Kendi delirtti de kızı mı? Şimdi adını deliye çıkartmak için mi uğraşıyor?
Cemil abi, sana kötü bir haberim var. Sizin adınız deliye çıkalı yıl oldu, yıl.
Mustafa, bu sağa son ikazım. Bir daha ailemden birine sizden biri yaklaşacak olursa dinim hakkı için vururum. Tahir'e de söyle, asıl deliren onun dostu. Benim kızımdan uzak dursun.